Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Yusuf, Yasin ve benim e, serimin olduğu bölüme hoş geldiniz. Yani seriye bugün onun ikinci bölümü derken kovan buldum. En son burada kalmıştık dünyayı keşfetmeye çalışırken de ben şu kovana gideceğim. Selamun aleyküm. Yasin ve Yusuf madende. Ben ise dünyayı keşfetmeye çalışıyorum.
Ben madende değilim lan.
Ha.
Ben seni madende sanıyorum.
Şunu şunu kırıp kaçacağım arkadaşlar. Ama
Benim otuz yedi tane demirim var.
oğlum keşke böyle bir mallık yapmasaydım. Arılarla kaçmaktan uğraşıyorum. on dört tane yemeğim var zaten. Ekmeğim yani. Arılar beni arkadaşlar arılar, arılar beni sokacak sanırım.
Ben kömür de alayım bunları ısıtmak için.
<clears throat> Ne oluyor Yusuf? Yusuf Bey. Akşam oluyor.
Anlamadık mı sanıyorsunuz Eylül?
Ne?
Eylül Hanım. Anlamadım mı sanıyorsunuz? Nerede benim evim?
Arkadaşlar ben malım ya.
Seni şunların üstüne oturturum ha. İskelet. Bak sen.
Hala peşimdeler mi? Değiller. Keşke kovanlarını kıymasaydım. K- kıy, kıymasaydım. Yazıktır.
Hani ya da onun kovanlarını. Söndürün lan şunu. Son gelenler.
Arkadaşlar sabah olsun öyle başlatalım.
Dur söndürüm geleyim. Ne yapayım?
Evet arkadaşlar sabah oldu. Şimdi devam ediyoruz. Dünyayı keşfetmeye. Ben şu tarafa doğru gittim. Lan korktum. Lan git. Tek vuruşluk öl, öl tek vuruşluksun. Daha geliyorsun ya. Bastırmam. Konyalı'dan başkasına. Ben şu taraflara doğru gitmek istiyorum. Arkadaşlar bakın birisi şurada birisi şurada ama ben şu taraflara doğru gitmek istiyorum.
Eylül sen şu an şu beyaz mısın?
Evet.
En uzağımız sen misin?
Evet ben senden de uzaklaştım. Şu bak bu tarafa doğru döndük. Şimdi gidiyoruz. O taraflara doğru keşfetmek istiyorum ben o taraflara. Belki önüme bir yıkık portal falan çıkar. Köy möy çıkar. Lootlarız.
Ya beni hiç çekmiyor ya.
Şimdi benim bizim yaşadığımız bizim yaşadığımız köyde üçümüz de yaşıyoruz diye köydeki eşyaları, köylerin evlerini falan kıramıyorum ama orada kırarım. Nice.
Ya burası hiç çekmiyor.
Eylül kıramıyor muyduk?
Eylül Yasin, Yasin öte gidinsene.
Evet evleri kıramıyorsun.
Yasin, Yasin öte gidinsene bir dakika.
Tarlayı kırdım ben.
Ya anasını
Hiç çekmiyor.
Oluyor orada güzel çekiyor lan.
Bak, baksana Eylül, alamıyorum şunu.
Çekiyormuş evet.
Su var şurada.
Benimki.
Yapıyorduk ya. Akşam şuradan bir şeye gittik.
Nasıl söyleyeceğim şimdi şu oyunun ya.
Sanki ayağımızı sürmüş gibi. Biz vardık. Ha, geç vardığımızda bir tane adam vardı.
Ya.
Bizden sonra gene bir karı koca moca geldi.
Ne oldu Yasin?
Çekmiyor. Anca bende oluyor ha.
Bizim arka yok ya şurada.
Şu internet olmadan bağlı.
Yok.
Yok muymuş? Allah olmuyor.
Allah bende çok oluyordu ya.
Allah belasını versin.
Ama bugün olmadı.
Niye olmuyor?
Ya hadi.
Ne bileyim.
Hadi.
Kim oyunu ya?
Hadi. Hadi. Hadi.
Vurma lan.
Bırak.
Ne lan?
Çekmeyin.
Şu indirdiğimiz oyuna gidelim mi Eylül?
Böyle
Bölüm ikiye çıktı.
Bak.
Bölüm birin de bir boka kalmadı. Bölüm ikinin de amına. İkisinde de hiç gelişim yapamadık ki.
Arkadaşlar ben ilk e, ilk iki bölüm gezeceğim. Üçüncü bölümlerde gelişme aşamalarına geçeceğim.
Sikeyim git tövbe gel artık gel.
Yemin ederim bir an geldi geri gitti.
Yasin Yıldırım.
Geldi geri gitti.
İstiyorsan Yasin'in şu tarafına geç.
Bak kaçıyorum buradan. Çekelim.
Şimdi iki saatte girme oda.
Ben buraya gittim.
Daha daha Minecraft'ın iki saat girme şeyi var.
Burada çekmiyor. Burada
Video sonra gelişmeye bakmaz.
Yasin'in kasıldığını gösteriyor.
Evimize falan da bir yer. Şu tarafa geçecek ya.
Geç. Ben de gelirim birazdan. Geldim hatta. Zaten kimse... Ay! Sıcakmış bura.
Demir eşyalara geçtim ben.
Üşümüştüm ben.
Ne ağlar. Birden amına karılar.
Ne hara? Ne hara geçtin lan?
Ne yapıyorsun çocuğum?
Set dizmeye başlıyorum ha.
Neredeyim ben şu an?
Avrat peçete.
Avrat deme senin ağzına.
Siktir git lan.
Şurada bir şey var.
Sıçarım.
Şurada bir şey var. Kırmızı olan ne o?
Hı.
Temizle bana.
Bunlar.
Ayak ön
O çarpık mantar mı portal mı lan o?
Merve şuna peçete getir.
Portal olabilir.
Kırmızı olan yer.
Yusuf'un orada da var kırmızı. Bir gitsene.
Peçeteyi sen komple getir.
Eylül bir gitsene sen.
Dur ben bir...
Ben madenden,
Portal galiba Yusuf'un önünde de var ha.
Hepsini götürme tuvalete pisleniyor.
madenden çıkınca giderim ben.
Yanan şeyin üstüne koy.
Agalar ağzımızdan ne oluyor?
Su yok mu soyka?
Hadi agalar.
Yeter lan.
Hadi agalar.
Seni yere Her seferinde şey çağırsa şuraya.
Şurada mı? Ha, lavmış, lav. Lav.
Demedim mi?
Mağdur musun sen?
Koydu.
Ben şuraya geçip e...
Çiçeğin dibine koyuyor dengesiz.
Esela. Oha ölmedim.
Oranın kapısına çek işin yoksa Merve. Sıcaklanıyorsan yatak odasının kapısını aç.
Oha. Oğlum.
Sıcaklandıysan yani.
yüz elli altı.
Benim ayaklarım üşümüştü, üşümüştü. Daha yeni ısıttım.
Gel orospu çocuğu gel.
Lan yemedim.
Gel ağzına sıçtım.
Gel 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 lan Enderman gel.
Ben buradan e, arkadaşlar e, e, şey
Vallahi Enderman çıktı.
Öyle kedi öldürmesi çok güzel oluyor lan.
Götüm de
Köylü
hep
kızdı, bacaklarım da kızdı.
öldürmesi mi?
Kedi lan ne köpeği.
Üş,
Ee, şey kasınacağım demiş, ay gezeceğim demiştim sadece o bölümler. Vazgeçtim, madene girip madende do- kasınacağım.
Vallahi çekmem.
Dolaşacağım.
Vallahi internet çekmeye başladı. Yemin ederim internet çekmeye başladı.
Öyle nerede yatsak gene uykumuz geliyor.
Öbürünü mumyalayacağım. Ananı mumyalayacağım.
Oğlum gece görüşü vermemiştin, vermemiş miydin ya?
Öldün.
Ölünce gidiyor.
Ben öldüm mü ki?
Ölmedin mi? Öldün.
Ölünce gidiyor. Bende niye duruyor Eylül ya?
Önce sağ tarafı
Bir kere Memoş tuvalet kağıdını mı bitirmişti?
Ne zaman öldüm lan ben?
Ölmüşsün demek ki Eylül bir kere.
tuvaletten mi?
Kısa sürede vermedin değil mi?
Hayır, Memoş tuvalet kağıdını yok mu etmişti, bitirmiş mi?
Bir dakika dur.
Ha ha o bittiyse bilmiyorum şey.
Bak yüz kırk sekiz dakika var hatta bende daha.
Of ya.
Ne ola kağıdımı öyle kayboldu.
Lan.
Lapis lazım olur mu?
Al büyü basarık.
Olmaz ya.
Ben aldım yanıma.
Neyse tamam.
on tane buldum. Nit.
Lapis e, ta, e, taş kazmayla da kırılıyor ya, orasını çok seviyorum ya.
Ben
Ya ben veriyorum ya.
Dur, Eta yazmayı unutmuşum.
Ben set olacağım ha çocuklar, az kaldı.
Ee, ben de olacağım inşallah.
Benim bir kaskım kaldı.
Yusuf'a baştan verdi ha Yusuf. Kaç dakika baksana. Oha, madenin güzelliği.
Baştan verdiyse yüz altmış altı oldu.
Eylül bak, ben evime böyle bir şey yaptım Eylül. Bak.
Evet de oğlum, madenin şu güzelliğine bakar mısınız ya?
Ne yaptın Eylül?
Dur.
Yasin?
Bu tam olmamış. Tam buraya bak.
Çek yerim.
Maden bile bu kadar güzel olmaz.
Oha Eylül'ün madene bak.
Çok çok.
Çok güzel. Burada elmas çıkar derin, derinse derinmiş.
Ay ben de Eylül'ün yanına geleceğim haritadan vurup. Kaybolmuş saymıyorum.
Şimdi tek bardağı koyup mu geliyor yoksa?
Ne?
Versinler benim şeyimi.
Neyine?
Modda pislik var ha.
Bir tane bardağı koyup mu geliyor yoksa?
Kırdım bloklar kayboluyor ha.
O birçok işte oluyor. O oyun kasma nedeniyle oluyor.
Ay sikerim ama tövbe, başka koymuyorum lan oraya.
Madenim bitti mi lan benim?
Eylül sen maviydin bende değil mi? Yusuf Eylül senden de uzaklaşmış ha.
Biliyorum.
Şurayın e, perdesini örteyim mi?
Niye gözüm geç?
Böyle gidiyormuş.
Oha, ayaklarım daha yeni ısınmaya başladı.
Yok mu senin ayağında?
Var.
Işık geldi işte ne güzel.
Eylül'ün gitti.
İkindin güneş Emine neye gelir?
Sidikli'ye.
Diye mi gelir güzel mi? Ne uyuyorsun la?
Sidik. Geçen sidikliğe diyordun anne.
Öğlene kadar uyumadı.
Ya uyumayayım mı
Kalk kız.
Ben de inşallah demir eşyalar olmaya başlayacağım.
ya? Uyumayayım.
Set de olurum belki.
Senin gibi yatmadım on ikiye kadar.
Ben kovamı da yaptım ha.
Bende on beş tane demir var.
Ben setimi dizdim, bir kask
Konuş o zaman, laf ver bana hadi.
Güneş gelirse çek.
yapmam, yapmadım.
Ama bir set set olamam da eşya eşya yaparım.
Laf ver, evde olsa telefonda bir sürü laf bulayım. Evden gene bulamayayım.
Ben bir kask yapmadım demirden.
Ne? Neciler
Bu tarafta bir şey yok.
Dedikodu.
Sizin bir şey karıyla ikiniz bir olduğunda dedikodu yapmıyorsunuz mu?
Ben çok uzaktayım ha. Yasin, ay Yasin bana ne kadar yaklaştın baksana.
Karıyla ikiniz bir olduğunda dedikodu yapmıyor musunuz?
Ya söveceğim şimdi
Yok.
Ne?
Yok filan
şunlara bak.
Kesin kesin.
kız şöyle, filan kız şöyle.
Bak bu kadar.
Uy.
Onlar genelde saç başa güreşiyorlar.
İyi.
Şuradan şuraya.
Ama dedikodu yapıyoruz.
Kimle?
Ben şuradan iyice bir de,
Yapıyor musun? Okulda şu kız şöyle değil miydi?
Ama çok ya.
ben demir kassam yeter.
Okulda şu kız şöyleydi, bu kız böyleydi.
Bu bölüm madende duracağım. Demir kazacağım. Ne oldu lan az önce?
<laughs> Şey yapayım sana neydi onun adı?
Vallahi geldim ha.
Hipnoz he?
Ben böyle küçük madenlere girmeyeyim. Şurayı kazayım.
İstedim yatmazdım üşüyorum.
Ya benim burada mı?
Oy.
Sen senin için ısındı ya.
Benim maden bitti herhalde, bilmiyorum hiç.
Eksi sekizinci kattayım lan.
Üşüyorum ben de.
Tam sıfır, yüz elli bir sıfırıncı katmandayım, sıfır.
Güneş değdi. Sobayı yaktıktan sonra güneş değdi.
Ne iş görüyorsun? Selamünaleyküm.
Yatıyor. Aleykümselam, gel enişte.
Elinde demir kılınç var, çıktı yemin ederim.
Sobayı yaktı, uykumu getirdi.
He.
Demir kılınç çıktı lan zombiden.
Ben Karaca gideceğim.
Aa üşüdüm.
He, kim üşüdü?
Kim üşüdü?
Ben. Ayağım üşüdü.
Gelsene.
Ne güzel ısıtıyordum.
Yok. E, eline bir akşam pijama diktim de şey az uzun geldi de kısaldı.
Ha, şurada makine mi kurulu?
He, burada var işte.
Ha, iyi.
Enişte, senin o makinen de penye makinesi mi?
He. He.
İyi, bize penye dedik ya.
E, di- dikerse bir başlasaydık işe.
İşe.
Kumaşım var da birkaç tane böyle. Aslında bir tane kumaş var tight. <laughs>
Sen sen kes ben dikerim.
Ha, kesmeyi
Karış.
Onu biçmek var.
bilmiyor. Ee,
İşte şunun kalıbı var bende.
Oğlum burada altın da var da altın
Pijamaların kalıbı var boy boy.
büyük aşıtmanların kalıbı yok mu taytların?
alamıyorum şu an.
Ben demir kazma yaptım, alıyorum.
Var. Var var.
Kalıbı koyayım.
Eylül ben seni buldum ha.
Madene girmişsin. Ama ben birazdan daha...
Lapis almıyorsunuz mu Eylül?
Yo alıyorum. Kırdım ha bir tane.
Görmedim de o yüzden.
Sen de mi benim yanımdasın?
Hayır. Sana bakıyordum.
Kendi de gülüyor.
Lan.
Ne
Lan. Git lan.
Ben de güzel bir yere çıkıyorum herhalde.
Zaten şu var. Her gün yaparım.
Vallahi zombi chest'i var.
Şey yapıyorum.
Oy. Oradan eğer çıkabilir oradan.
Ben niye bu kadar zombi var diyorum.
Çabada gidersen.
Oğlum her zaman Minecraft oynadığımızda ilk iki ilk ilk bölümlerde en şanslısı Yusuf.
Bir de Memoş sandım. Dedi <laughs>
Önceden siz oluyordunuz ama full elmas buluyordunuz.
Bana bir tane penyeye şey verdiydi.
Ne elması lan?
He lan elması kokusunu bile alamıyordu.
Bu tayt dedi. Şeyi de kendine verdi. Şu kadar şerefsiz teyze gitmedi.
İnşallah elmas da bu, ı, bulurum ben.
Şuradan şey.
İniş.
Çok da benim Allah'ını seversen ben de.
Lan ölüyorum.
Kır direkt spawnları.
Bir örümceğe ölüyordum la.
Anam bizlere gelmiş ya.
Senin. Ben sizin ikinizi öldürmeyecektim. Sandığı alıp kaçacaktım ama siz
Şemşe. Nereden çıkıyor?
Bir tane sandık çıktı.
vurdunuz bana.
Sen şansın,
Eğer
Akşam gelip gider.
sen şans eğer, eğer köyde bir sürü at var al, al yanına.
Diyorum
Evcilleştirsin.
elinin dediği çıktı.
Öldürürüm bak seni. Gel lan.
sen de iki gün yatar. Neden de?
Gel ağzına sıçayım seni.
Akşam gelir. Kocanla.
Eymen Aksı.
Hı.
Yani kocası, yani senin kocan.
İşte.
Bak ben seni görüyordum, arkandayım bak.
Biliyorum.
Örümcek sana şimdi doğar.
Birer gün geleceğim diyor.
Da geldikten sonra da yatarlar da.
He, çık.
Ben de güzel bir yere çıktım.
Ablam yatarken
Gece görüşüm.
Evet, yirmi dokuz tane kırdım. Birazcık daha kırayım.
Eksi otuz sekizdeyim falan elmas çıkmadı hiç.
Hop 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 hop. Ben eksi on altıdayım.
Eksi elli birdeyim, bir tane elmas çıkmadı.
Lapis çıkıyor bende hep. Elmas sanıyorum ama.
Maden eksi elli bire kadar indi ama elmas çıkmadı.
şey demiş ya bir şey bulup demiş.
Aa, altınlar niye almıyorsun öyle sen?
O, ıı, benim kazmam şey.
Demir değil mi?
Şeyden geliyor arabası.
Değil.
Lapisler nerede? Dur ben onları kazmayayım.
Ondan sonra da dayım oraya gittiler artık ya
Oğlum ben de alabiliyorum ki.
Onunla alınıyor mu lapisler?
mecbur akşam oldu
Evet, taş kazmayla alınabiliyor.
Ana.
O, o da o ağzı onun yanı.
Al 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 al.
Oğlum git.
Oraya gitti ne demişler?
Creeper'a direkt çakmak vurunca o direkt yanıyor mu?
Buraya kadar geldi,
Ar evet.
Patlıyor mu yani direkt?
bize de gelebilirsin demiş.
Hayır.
Hemen demiş ki
Ne kadar çok toplayacağım.
Uzaklaştı.
demiş.
T N T etkinleştirmiş oluyor.
Adem demiş, gördüm demiş, Adem'e demiş.
Yani uzaklaşsan da patlıyor mu?
Seni demiş ya oraya mı götüreyim demiş.
Öyle.
Sen deseydin biz seni geri bırakırdık demiş.
He.
Şurada demir vardı az önce.
Adem demeyince ölüm var diyor.
Oğlum bir sal ya.
Bir de diyor öyle diyorlar diyor yani.
Aa, omzum ağrıdı lan.
Ben Adem Müştagil'i yemeğe çağırmış gece.
Ne? Eylül ne buldum?
Gelip
Ne buldun?
Hı.
annem gibi çağırıyor.
Aa bak.
Annemle babam evde iki kişi.
Ha, onu biliyorum.
Onlar gelmemiş.
Amaç ismi.
Ananı satayım, senin içindeyim. Nasıl hasar yiyeyim ben ya?
Tekrar vardı da demiyor ki ne? Bunlar çağırdı gelemedikler.
Hayır, suyun içindeyken ee, suya suyun içine zarar gelmiyor.
Buradalar onları niye çağırmıyor?
Kırmıyor, patlatmıyor değil.
Gördün mü senin de diyor işte kendi de diyor. Gör de demişler ya şöyle gene demişlerdir ki ne bunlar
Oğlum onların taşları ne, ne işe yarıyor?
Çok güzel, çok güzel bloklar rengarenk.
beni toplandı demişler.
Benim bunlar değil de ametistlere işime yarar bak şunlar.
Toplanıyor siz gidelim demişler. Toplantılara genelde ben gidiyorum.
Oğlum bak hep aynı yere giriyorum ha herhalde.
Ben gidiyorum. Ben de olduğum yerde bulunmak
Süreceğim ya.
Ben oradan çok buldum.
istemiyorsun. Madem bulunmak istemiyorsun, insanlar da beni tercih ediyor.
Amaç mi?
Ben de buluyorum da ben şeyini alıyorum bir. Neden?
Aha, elmas.
Hani?
Gelme lan direkt.
İlk elması Eylül buldu.
Ben
Bak eğer sen alırsan moddan atarım ha seni.
ne alaka?
Biliyorum biliyorum yapmazsın lan.
Nasıl alacaksın ki Eylül? Demir kazman yok.
Eğer video çekmesek yap, e, yapmazsın oğlum, yapmazsın.
Demir kazman yok ama nasıl alacaksın onu?
Demir kazma yapacağım işte şimdi.
Ama güzel yaptım. Ben daha nasıl yapayım?
Şuradan.
Oy. Arkadaşlar böyle hinerler yapıyorum. Öyle bak da şuradan ananı sikeyim.
El taş kazmayla mı alacaksın?
<gasps> Odunun var mı Yasin?
Var.
Crafting table versene. Çok e, eğer iki tane çıkarsa bir tanesini sana vereceğim. Şu an bir tane görünüyor da.
Çok uzaktasın, ismin bile gözükmüyor. Ben yoksa sana doğru gelecektim bak. Aa sen şu tarafta olman gerek bak.
E, ışınlayayım mı seni? Tepelen.
Aa tamam tamam gerek yok gerek yok.
Şunda biraz rahat çekici.
Gözüktü ismin.
Crafting table lazım. Bekle ben başka var mı diye bakayım.
Ben size yani.
Zaten nasıl?
Bir tane.
Bir tane almışsın.
Bir hafta beraber ayrı yattıydık. Ne güzeldi, bol bol yatıyordum. Akşam çekti yanıma.
Neyse ben yine biraz dolaşayım.
De git dedim, rahat rahat yatayım ben dedim.
İnternet gene gitti.
İyi alıştı serbestler dedi.
Ne?
Adam.
Suyun içinde yanarak öldüm.
Ha?
İnternet malı gitti.
Kaç dakika oldu bu video?
He, öyle
Kaç? on beş.
Beni ışınlasana. Dünya oluşturulu alt.
Sana şöyle
Bence e, bunu durdurayım, üçüncü bölüme geçeyim.
Tamam.
Benim internet gitti bir geldim öldüm.
Evet arkadaşlar, e, ikinci bölümde bu kadardı. Üçüncü bölümde bu elması kıracağız. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Köyde kim var lan?
Bay bay.